Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bugün biz sabah kalktık, kahvaltı yaptık oğlumla, eşimle. Sonra eşimi yolcu ettik. Oğlumla biraz oyun, oyunlar oynadık. Şimdi oturma odamı süpüreceğim arkadaşlar. Çamaşırlarımı katlayacağım. Daha sonrasında ne yaparım artık bakarız. Şimdi toz almaya geçtim arkadaşlar. Bu farmasinin genel temizleyicisiyle her yerin tozunu alacağım.
Diyorum ya, izin verirse. Gerçekten yani çok zormuş video çekmek. Hani özellikle de çocuğunuz varsa zormuş. Şekil A. Hani ben burada konuşurken bile oradan bir şeyler söylüyor. Ona da cevap vermeye çalışıyorum. Onu da ihmal etmemeye çalışıyorum. Elimden geldiğince video çekiyorum arkadaşlar. Buraya kadar videomu izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.